Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game çiziyoruz.
Evet, Aselnur'un babası Squid Game çizdi.
Squid Game
Aselnur da boyama yapacak arkadaşlar.
bakıp çizeceğim ama.
Sizce nasıl çizmiş? Dur aşkım bir gösterelim arkadaşlar önce.
Bakın arkadaşlar, annem ve bu an, Miraç da bunu böyle arkadaşlar gösterelim.
Aa, Miraç'ınkini mi göstereceksin? Tamam, getir göster Miraç'ınkini.
Evet. Şimdi alıp alacağım, sonra geri getireceğim.
Güzel çizmiş bence.
Çizmedim daha.
Tamam.
Bakın. Telefon çizdi.
Miraç'ınki de böyle. Tamam, Miraç'a ver, Miraç boyasın.
Ama Miraç, ben de kendim boyayacağım.
Aselnur'la biz birlikte boyayacağız arkadaşlar.
Evet.
Ben siyah siyaha boyayacağım.
Şimdi bakmam gerek.
O siyahı bana ver.
Anne bir, bir kere ben şu deliğini çizeceğim, şunu sana vereceğim. Deliğini çizmek.
Ama sen pembeyi boyayacağım dedin aşkım. Sen pembeyi boya, ben siyahı, olur mu?
Tamam, dur bekle, şurasını çizeyim siyahla. Çünkü arası siyah anne.
E, tamam, ben siyah boyayacaktım. Sen o zaman ben de pembeyi boyayacağım.
<laughs>
<laughs> Hemen aldı elimden arkadaşlar. Evet, şimdi ben boyayacağım. Şimdi ben de siyaha yapalım. Siyah boyayalım. Bakalım nasıl olacak.
Benimki de pembe. Çünkü kırmızı renk vardı ama annem pembe renk istedi.
Ama annem pembe renk istedi.
<laughs> Arkadaşlar Sinemlu gibi gülüyorum. Her zaman Sinemlu'yla şey yapıyorduk.
Oyun oynuyordunuz her zaman birlikte.
Video çekiyorduk. Nasıl? Beni ve Sinemlu'ya. O yüzden onun gibi gülmek lazım.
Yalnız ben tek elle fazla güzel çizemiyorum sanırım arkadaşlar.
Ben güzel iki elle bir elle çiziyorum ama güzel çiziyorum bir elle de.
Aferin, çiz bakalım.
Bak anne, bu yaları pembeydi. Kırmızı ve pembe.
Aselnur ayakları siyah ama. Ha, orası pembe, tamam.
Hı hı, orası pembe.
Evet, aferin.
Burası siyah. Burasını, burasını ben, ben, ben çizeyim. Burasını sonra sana vereceğim.
Tamam, ben de kafasını boyayacağım o zaman.
Neresi?
Şurası pembe.
Katlayı. Burası mı?
Evet, burası pembe arkadaşlar.
Ben de burasını boyayacağım arkadaşlar. Hem hem değiştiriyoruz ama alıyoruz. Hem de çiziyoruz. Çok komik.
Çok komik.
Ho ho ho.
<laughs>
Aa anne bak çok güzel yaptım.
Aferin kız sana. Kız sana aferin kız.
Ne kızı ne kızı ne kızı ne kızı. <laughs>
<laughs>
Şöyle abi tarafına boyayalım. Çok komik ayaklar. <laughs>
Ben boyayacağım dedim arkadaşlar. Aselnur yok dedi, ben çok seviyorum dedim. Ben boyayacağım dedim.
SQUİD Game maskeyi boyuyoruz arkadaşlar.
O, o zaman ben de dedim biz birlikte boyayalım dedim. Evet bakalım.
SQUİD Game maskeyi sen boyasını çizmeye devam et. O, boyasını çizmeye bitti. Ben ben yoksa kazanacağım hayatını çizmeye. Bitireceğim hayatını. Ben kazanacağım.
Tamam, bitti mi ayaklar aşkım?
Evet.
Tamam. Onu ver bana, sen bunu al yine aşkım. Bir de ben şöyle mi gelsem acaba?
Üç tane kasları oldu. Yok. Benim yanıma geliyorsun.
Şöyle. Evet, senin yanına <laughs> geliyorum. Daha güzel gözüksün diye. Tersten görüyorlar arkadaşlar çünkü.
Anne silahı her
Silahın hepsi siyah, evet aşkım.
siyah. Siyah. Bu yaları da bu yaları da SQUİD Game.
Siyah oraları da değil mi? Kemeri de siyah, evet.
Evet kemiği
Ama şu şuralar pembe anneciğim, değil mi?
ben pembe boyayacağım.
Tamam, sen o delikleri boya pembe. Kemerinin deliklerini.
Bir de ben SQUİD Game aslında biliyorum ama annem bilmiyor. Kızı da vardı, kızını çizecekti babam anneme ama annem sonra yapalım dedi. Babam da sonra yapalım dedi.
Evet, kızını sonra yaparız.
Anne açacak. Bak ben hemen.
Atadak mı?
Açacak diyor, açacak. Dur ben onu açacak vereyim. Burada açacak var.
Tamam, sen git açacak ver kardeşine gel. Ben de boyama yapayım. Orada vardı aslında açacak. Ben babana vermiştim.
Ben aç.
Verdin mi aşkım?
Vardı.
Aferin.
Benimkimi almadın değil mi?
Yok yok, seninkini almadım.
Pantolonu, pantolonun beyazı siyah. Ya da ilk önce bu yazını boyayacağım sonra yazı. Bu yazı çok zor arkadaşlar. Bu yazı çok zor.
on beş dakikada çizdi arkadaşlar.
Bakın bu yazı, bu yazını, bu yazını anne, bu yazını ben çizeceğim, bu yazını da sen. <laughs>
Tamam ama hala delikleri bitmemiş anneciğim. Şöyle sana çevirelim. Dur bebeğim, dur bir. Ha. Şu, şuralarda pembe anneciğim.
Evet, oralar da pembe. Ben aslında anne biliyorum SQUİD Game'i. Siz de biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız yorum yazın. <laughs>
Biliyorsanız yorum yazın arkadaşlar.
Evet, yorum atın.
<laughs>
Babam iki tane çizmiş biraz da.
Aa, orada da iki tane var çünkü sanırım.
Neyse sen böyle. Tamam, neresi kaldı anneciğim?
Hiçbir yok.
Nasıl hiçbir yer?
Biraz, bir biraz tek kaldı.
Daha var ya, boyanmamış. Pembe. Geri kalan hepsi pembe. Bak ben siyahlarımı bitirdim arkadaşlar. Aselnur pembesini bitirmedi.
Ben kazandım.
Şu parmakları da siyah.
Ben kazandım. Bak böyle böyle boyam bitiyor.
Başka bir şey var mı?
Bak bitti.
Benimki bitti arkadaşlar.
Benimki de bitiyor arkadaşlar. Bekle.
Ama kötü yapmasan taşırıyorsun. Ver ben yapayım oralarını da. Hadi aşkım.
Ama sen, sen hani siyahla yapacaktın ben.
Ama benimki bitti.
Benimki bitmedi ama. Sen hep yapıyorsun ama.
Bak buralar pembe, buralar pembe, buralar buralar pembe. Oralarını da bitir.
Tamam yollarını da bitiriyorum bak. Yapıyorum hala.
Tamam sen koltuğa geç. Ben senin karşına geçeceğim yine.
Beni yordun sen oraya oraya oturdun diye.
Seni böyle çekeyim. Böyle daha net çıkıyorsun çünkü. Miraç boyadın mı aşkım sen de kankim?
Boyamadım.
Bakayım bir arkadaşlara gösterelim.
Boya. Boya.
Geri vereceğim, geri vereceğim.
Ben de bir bakayım. Ben de bakayım, çok komik boyamış.
<laughs> Bu tele, bu hepsi pembeydi aslında.
Bakın arkadaşlar.
Neyse Miraç hiç boyamamış.
Yok kırmızıydı, kırmızıyı vereyim ona.
Kırmızı mıydı?
Evet.
Tamam o kendisi boyasın, boş ver kızım.
Evet ben daha güzel boyadım ben. Annemle birlikte boya olduğu zaman
Daha mı güzel oluyor?
evet.
<laughs>
Her tarafı pembe bunun. Neresi pembe olacak ki?
Şuraları da kaldı. İstiyorsan bu zor olanları ben yapayım mı anneciğim?
Olanları da ben yapıyorum.
Ama sen hep taşırdın. Hadi o iç kısmını ben yapayım.
Şu onu.
Ha bak şuraları ben yapayım anneciğim.
Şeyini ben sen yapacaksın. Bu, bu yeri de pembe. Bu yerini ben, bu yerini sen.
Tamam hadi orayı sen yap, geri kalanını ben yapayım. Ama sen çok bastırıyorsun.
Geri kalanı.
Bak ver bana, ben sana göstereyim nasıl olduğunu. Ver bana.
Böyle dur bastırmayayım.
Bastırmadan karalarmış gibi yavaş yavaş ama. Bak sana ver bir, bir göstereceğim, geri vereceğim anneciğim dur. Bak şöyle bak. Böyle. Bir dur ama daha <laughs> göstermedi.
Tamam.
Sen böyle bastırıyorsun bastırıyorsun bastırıyorsun. Bak iki farklı renk çıktı sanki. Benimkiyle seninki farklı bir şey oldu sanki. Miraç açacak, açma artık yeter, tamam mı? Orasını açma, önünü aç. İki taraftan da açtı beyefendi.
Ama burası, burası, burası
Öbür tarafını çizilecek anneciğim.
de bu yaları kaldı.
Evet hadi oralarını da çiz.
Anne ama bu yaları kalmadı. Bu yaları atadak söylüyor.
İstiyorsan ver. Hadi oralarını ben çizecektim. Sen benim çizdiğim yerleri çizdin. <laughs> Hadi aşkım. Hadi ver bana.
Hmm, hmm, hmm.
Aselnur çirkin yapıyor kendini. Bir şey diyeyim mi? Aselnur bebekken de çirkin yapıyordu kendini arkadaşlar, biliyor musunuz?
Anne, biliyor musunuz Beyza Duyu da kendini çirkin yapıyor.
Dur dur, bitti bitti. Aa evet. Dur şimdi ben bunu bitireyim.
Böyle yapıyor arkadaşlar.
Beyza Duru'nun taklidini yap. Hadi yap Beyza Duru'nun taklidini.
Bak.
Böyle yapıyor de. Burnunu da çek. <laughs>
<laughs> Ana oyalayın da ben yapacağım.
Dur dur bitti bitti.
Ya ben.
Aselnur bebek ama ben yapacaktım. Asel tamam sen yap.
<laughs>
Aselnur bebekken böyle çirkin yapıyordu arkadaşlar kendini.
Evet, şu anda çirkinim.
Ama bastırma dedim sana Aselnur.
Çirkinliğimi
Sen hala bastıra bastıra yapıyorsun aşkım.
bastırmak istiyorum ben. Bastıra bastıra yapıyorum ben.
Bitti. Tamam hadi arkadaşlara gösterelim.
Şimdi kalp çizeceğim.
Tamam arkadaşlara gösterelim.
Evet arkadaşlar, böyle sıkıp ki asayım.
Hadi kalp sen yap arkadaşlara. Arkadaşlar da bize yorumlara kalp atsın.
Evet. <laughs>
<laughs> Hadi çiz bakalım buraya.
Squid Game kalbi çiziyorum.
<laughs> Size kalp çiziyor arkadaşlar.
Bir anda bir böyle. Squid Game kalbi çiziyorum arkadaşlar.
Evet, kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bol bol yorum, beğeni yapın. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Squid Game istediğiniz şeyleri atın, biz de çizelim.